Musul ve Kerkük'e Türkiye'nin şu anda, Türkiye esasen müdahale etme demini kaçırdı. Yani onun e, seneler evvel kendisine hak olarak tanındığı dönemde efendim kırmızı çizgilerini kendisi ihlal etti. Ondan sonra da oynanan oyunun projesine alet oldu. Ve Türkiye'nin şu anda gidiş gittiği nokta maalesef e, kötüye bir gidiş vardır. E, Güneydoğu yani Kuzey Irak politikası konusunda da çok ciddi bir şekilde çöküşe doğru gitmektedir. E, işte bir takım kitaplar e, senaryo olarak gündem edilmekte. Zaten Sayın Başbakanımızın böyle bir niyeti olmadığı gibi Amerika ile karşı karşıya gelecek, kabul etsek de etmesek de cüreti ve cesareti de yoktur. Ha, peki bütün bunlar niye e, tezgahlanıyor? Türkiye'nin bölünmesi için mutlaka Türkiye'nin bir savaşın içerisinde kendini bulması lazım da ondan. Savaşın içine girdiği zaman, bak dikkat ederseniz bugüne kadar meşru olan müdahalelerini yapmadı. Saddam'ın döneminde hatırlıyoruz iki yüz kilometre kadar Irak'ın içerisine giriliyordu. Ee, Amerika Birleşik Devletleri çıkarma yaptığı sırada eğer e, Türk Silahlı Kuvvetleri gücü o coğrafyada en az yüz kilometre içeride şu kadar askerimiz olmuş olsaydı, bugün Amerika Birleşik Devletleri elini kolunu sallayarak bu bölgede bu derece rahat hareket edemeyecekti. O coğrafya teslim edildi. Girmemek üzere söz verildi. Şimdi de kaşıtılıyor. Diyor ki e canım bak diyor Kerkük'te şu oldu bu oldu. Ve e, o kadar Türk siyaseti oyuna geldi ki e, Türkmen Türkleri o bölgede seçime girmeyip protesto etmeleri ne etmeleri gerekmesine rağmen e, Türk siyaseti niçin girmiyorsunuz, hakkınızı siyasetle elde etmek istemiyorsunuz gibi ikna ile o bölgenin insanını maalesef oyuna da getirmiştir. Mesela Sünni Araplar orada güzel bir politika uyguladı. Aynı politikayı Türkmen Türkleri uygulamış olsaydı efendim çok daha güzel neticeye varılacaktı. En azından seçimlerin iptali için ciddi bir gerekçe ortaya çıkacaktı. Yani bu oyuna maalesef e, bugünkü iktidar orada Türkmen Türklerini getirdi. Şimdi yeni yeni senaryolar A B D'de sahneye konuyor. E, gelinen bu noktada efendim bak işte şunlar şunlar oldu. E bunların bunların olması gibi bir savaşın içerisine Türkiye'yi çekme senaryoların oluş nedeni Kaybedilen hakları geri almak değil, ya Türkiye'yi bölüp parçalamak içindir. Eğer kaybedilen haklarda Türk siyasetinin iradesi olmuş olsaydı zaten iş bu noktaya gelmeyecekti. Ha o bölgede bir gün olması gerekenler olacak, doğrudur. Ama onları bu siyaset yapamaz. Çünkü bu siyaset kimin emrinde, kimin mantalitesinde, kimin mantığında, tezinde hareket etti bir tane değil. On, belki de yüz tane delille ortaya koydu kendisini. Bu, bu iş, bu işin adamı değil. Yani bu yolun kaptanı de, değil diyebiliriz. Ee, evet, o bölgede e, Türkmen Türklerin elbette hakkı savunulacak. Hak, kendi hakları başkalarının tarafından zail edilemeyecek ama bunlar tarafından değil. Milletimiz sabretsin. E, bunu inşallah e, hep beraber el ele vererek göreceğiz ve e, yaşayacağız kısmet olursa.